Herkese merhaba, Ahmet Can ben. Bir teknoloji meraklısı ve medya girişimcisiyim. Uzun yıllardan beri en fazla araştırdığım konu başlıklarından bir tanesi bilgiye erişimdi. Bilgi eşittir hız, hız eşittir ulaşım. Hatta şöyle bir örnek de verebilirim size. Hala bilgi teknolojileri ve internetle alakalı, daha doğrusu haberleşmeyle alakalı her şey Ulaştırma Bakanlıklarına bağlı. Bunun neden olduğunu hiç düşündünüz mü? Sebebi çok basit. Eskiden yazılan mektuplar, yani haberler, bilgiler sadece karayoluyla kullanıcılara ulaştırılıyordu. Dolayısıyla haberleşme eşittir ulaştırmaydı. Ve yüzyıllardan beri gelen gelenek hala günümüzde de devam ediyor. Ancak bilgiye erişim çok daha fazla hızlanmış durumda. Özellikle 5G'nin hayatımıza girmesiyle birlikte artık internet üzerinden bilgiye erişim oldukça fazla hızlandı. Eskiden ansiklopedilerden bilgiye erişmek için kütüphanelere giderdik ve bu bizi tabii ki çok yavaşlatırdı. Şimdi hayatımızda Google var. Sadece akıllı telefonumuza birkaç dokunuşla dünyanın en büyük bilgi kaynağına ulaşabiliyoruz. Artık tam zamanlı olarak 1 milisaniyenin altında bilgiye erişim. Dünyanın öteki ucunda olsa bile bir bilgi, buna artık fiber internet bağlantı ve 5G sayesinde çok daha hızlı bir şekilde ulaşabiliyoruz. Bir örnek vermek istiyorum size. Örneğin dünyanın öbür ucunda olsa bile bir bilgi, buna saniyeler içinde, sadece 1 milisaniye içinde ulaşabiliyorsunuz. İnsanın gözünü kırpması 100 milisaniye. Ancak bilginin erişimi ise 1 milisaniyeye kadar düşmüş durumda. Bu tepkime süresiyle beraber çok daha farklı uygulamalar yapılıyor. İlk akla gelen örneklerden bir tanesi hastane örneği ve ameliyathane örneği. Artık Amerika'daki doktor bir robota bağlanıp 5G sayesinde Türkiye'deki bir hastayı çok kolay bir şekilde ameliyat edebiliyor. Evet, bu tam olarak bize 5G'nin ve bilgiye erişimin nasıl hızlandığını gösteriyor. Bunun gibi pek çok örneği hadi gelin sizlerle birlikte konuşalım.